Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da görmüş olduğunuz gibi arkamda kar yağıyor. Bugün karlı bir günden selam herkese. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün tekiz. Bugün şöyle göstereyim abi, kar yağıyor. Bugün tek başımıza çalışacağız. Bildiğiniz üzere <laughs> balyaları yaptık. Balyalar hala olduğu gibi duruyor. Bugün balyaların işlerini halledeceğim. Makinamız burada. Erdal'ın işi var galiba. O yüzden gelmedi. Gelemedi daha doğrusu. Öyle söyleyelim. Bugün biz de şöyle sıkı giyindik abi. Hatta şöyle yapayım. Buradan şöyle bir fotoğraf alayım. Bize bak Boslan. Bu adam da bakmadan duramıyor ha. Hadi lo bak lo, biz geliyoruz. Evet dostlar, bugün işimiz biraz ağırlıklı olarak hayvanlar. Hayvanlarımıza bakacağız. Hayvanların neyi var neyi yok bir bakayım öncelikle. Şimdi boğa almıştım bundan önce. Boğaları halledeceğiz. Ee, suyunu yemini hepsini vereceğiz. Bugün üzücü bir gün olacak diyebilirim. Onun da nedenini biraz ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim. Şimdi benim John Deere vardı. John Deere'yi şöyle bir bulalım. Heh. Bu arada limonata içiyordu abi. Havalar o kadar bir anda ısındı ki. Oha lan, ön kaldırıyor traktör. Ben de dedim ne oluyor? Sileceklerin çarpış çarp seslere bak. Şöyle ışıklarını yakayım, biraz daha canlı duruyor aynen. Işıklarını yakalım abi. Sizler için canlı durmasın önemli. O yüzden kameraya da güzel yansımalar olur en azından. Şimdi bunu şöyle bir geri geri bırakalım abi. Aslında dışarıya bıraksam komple yıkanır da. Bu buraya girecek mi? O da var işte. Girer lan. Şöyle. Heh, yolu da engellemiyor. Tamam. Şimdi benim bir sıkıntım var. Su ekipmanı nerede onu bilmiyorum. Ona bakacağım. Onu alırız. Şimdi kar yağıyor, hiçbir yer gözükmüyor, görünmüyor arkadaş. Lan ben ne diyorum. Neyse şuradan şöyle gidelim abi.
Yine takır tukur seslerle. Şimdi ön yükleyici de kullanacağız. Bugün ön yükleyiciyle iş yapacağız. Bugün dediğim gibi hayvanlara bakacağız dostlar. Kar yağdığı için hiçbir işimiz durdu. Hiçbir işimiz durmadı aslında da. Ben niye çıkamıyorum lan? John Deere'nin ön he, çatallar da kalkık. Hiçbir işimiz dediğim gibi durmadı ama Allah'a şükür biz çalışmaya devam. Bugün final yapıyoruz dostlar, final. Olayımız final. Videonun sonlarına doğru izlerseniz ya da videoyu full izlerseniz, hatta full izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ilerleyen zamanlarda açıklayacağım niye olduğunu. Bugün final yapıyoruz çünkü e, sonunda... Aa, bizim makine buradaymış lan. Şöyle bir... Şunları aldım. Bunları kiraladık. Bugün balya e, T M R yapacağız. Hmm. Oğlum bunların hiçbirine takılmıyor lan. Neyse. Şu diğer makine en kolayı da. Şimdi her yere de çıktım vallahi var ya. Bugün günlerden pazar, seçim günü otuz bir Mart iki bin yirmi dört dostlar. Bugün seçim günü dediğim gibi. Hayırlısıyla ee, il, ilçe, muhtarlık, ağzalar, bahçe, ee, bahçeli evler diyecektim. Ee, il, ilçe, muhtarlık, ağzalar, bütün seçimler başladı. Umarım hayırlısı olur. Hayırlısıyla güzel günler görürüz. Biraz zor görürüz de. Abi ee, part olaylarına girmeyeceğim. Hiçbir zaman girmedim. Videoda da girmem de. Oğlum. Şurayı sonunda kaldıracağım ya. Vallahi şu evin oradaki ağaç var ya. Bir yandan ağaç sıkıntı. Ağaç ha. Bir yandan bu sıkıntı, bir yandan orası sıkıntı. En kolay biz ağacı kesmemiz. Ağacı kesebiliriz ancak. Şimdi buradan kuru çıkaralım abi. Sulu bir buçuk, iki tane, hatta dört tane çıkarsın.
Ha, buraya çıkarıyor, tamam. Şimdi bunu e, söktak söktakla uğraşmayacağım. Tamam mı? Bu abi bunu çıkardı ya. Ben oraya kadar götürürüm onu. Bir sıkıntı değil, problem yok. Eee öncelik şuradan. Tamam mı? Şu abiyi önce bir getireyim. Zamanı şöyle bir hızlandırmalı. Zaman diyorum. Hızlı koşuyu açalım. Aç abi uğursuzu. Bizim bu uğursuzda işimiz olacak biraz. Biraz tempolu çalışacağız. Dediğim gibi bugün günlerden seçim günü, pazar. Ee, herkes oy kullanmaya gidiyor. Ben de e, malum oy kullanmaya gittim geldim. Oyumu verdim abi. Şimdi kime <laughs> verdin diyenler çok olacak. Kimseye vermedim. Onu söylemem, ayıp. Herkesin kullandığı oy kendine. Dediğim gibi oy kullandık. Hemen dedim videoya gireyim. Kalktığım gibi videoya girdim diyebilirim. Editiydi falan filan derken anca yayında olacak. Bugün saat bir gibi falan yayında olur dostlar. Oğlum şunun duruşa bak ya. Nereye takıyor? Şimdi bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam dostlar, ee, iki kuru ot, şey bir kuru ot, iki saman, ee, bir de sılaj yetiyordu T M R'ye. Şimdi ben onu ee, bir tanesini atacağım. Şimdi şurayı şöyle bir geri çıkalım. Burada samanımız vardı benim, yanlış hatırlamıyorsam. Heh. Yine bu da bir buçuk olsun. Dört tane o da çıkarsın abi. Şöyle. Bak dört dedim, üç çıkardı. Diğerini nereye koydu acaba? Tamam. Şuradan çıkalım. Boğalara bak. Şimdi şüpheli olaylarından bir tanesi. İnşallah önünü kaldırmaz.
Çok gelmez herhalde. Evet, çok gelmez abi. Şimdi şu balyaların şeylerini bir alalım. Kepçemizi takalım hızlıca. Ee, sılajı da koyayım abi. Ya da buraya tak koy, bırakacaktım da. Bırakmayayım ya. Normalde ön çatalını bırakacaktım da yerine bırakalım hiç. Düzensiz olayı sevmem. Yani oraya da takılmazsın be abi. Aa, ulan zaman geçiyormuş lan. Ben ne diyorum? Niye şey yapıyor? Aha be. Hatta zamanı şöyle durdurayım da daha fazla gece olmasın. Çok fazla karanlıkta takılmayalım. Hazır gelmişken şunun arkasına kepçeyi şey takayım mı? Takayım bence. Önünü falan kaldırmasın abi. Zaten karanlığı kesiyor. Biraz daha ileri alırsam hayvanlar ölecek. Arada iş yapmayı çok severim. Gel abi, gel abi. Şunu şöyle biraz döndüreceğiz. Bir adama vurmayalım.
Ama kepçeyi aşağı indiriyoruz. Bak sunroof'un faydaları dostlar. Sunroof olsaydı görürdü. Şimdi şöyle bir karışımımıza bakalım. Saman biraz fazla olmuş. Silaj az olmuş. Ee, silajdan biraz daha atacağız. Attığımız zaman T M R'ye dönüşecek. Şunu şöyle yapalım ya. Ha, bir kere daha gösterdik. Şu an tuşlarla oynuyorum. Silaj fazla yoktu. Silajı bu sefer az yaptık. Silaj da şu an ee, şeyine geldi. Vay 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 vay. Kepçe olayı çok güzel ya. Bu sefer ilerle e, diğer haritada buradan bir tüyo vereyim. Diğer haritada teleskopi kullanacağız abi. Teleskopik daha güzel.
Bak, dengeledik şu an. Bir kepçe daha koyayım, tamam mı? Niye almadı? Şu an T M R'miz hazır. Tamam. Hızlıca mineralli yem alayım. Yem alayım abi. Tamam. Onu da şey yapalım. Hatta kepçeyle gidelim. Boş ver abi. İçine atarız mineralli yemi. Ben alıp geliyorum dostlar. Evet dostlar, hızlı bir şekilde aldım. Geldim mineral yemi alırken arkamdakini de görmüş olduğunuz makineyi de getirdim. Onu da kullanacağız zaten. Onu da getirmiş olayım dedim. Görmüş olduğunuz mineral yemler kepçeye konuldu. Ne kadar ister bilmiyorum da. Oha lan, birini aldı. Bunlar beş yüz yüklü. Yani bir ton, bir, bin litre diyebiliriz. Ee, bir tona yakın aldı. Allah helal olsun. Şu abi bir stop edelim. Yani doldu sayılır. Şimdi öncelik diğer abilere bir doyurmak. Önce onları bir doyuralım abi.
Ağırlık doldu ha. İyi ağırlık var şu an. Hava da karardı. Bugün karanlıkta oldu ama bizim T M R yerimiz varmış bu arada. Ana, la unuttum ben burayı. Aa, vallahi varmış dostlar ya. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Harita çok güzel bu arada dostlar. Haritayı tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Erdal sağ olsun. Oynayalım dedi. Oynadık. Bu haritayı biliyordum zaten. Ee, fazla giremeyiz diye açmıyordum. Oğlum bu kadar mı zor lan? Boşaltma yönü sol mu? Ha. Oradan içeri gireceğiz. Oraya da takmayız be. Akşam akşam hayvanları da besliyoruz ama yapacak bir şey yok abi. Hayvanların saati olmaz. Sabahtan beri açlar. Çok girdik oraya. Biraz düzenli olsun, düzgün dursun. Ne doyuruyoruz be.
Bununla işimiz bitti. Sulamayı da verelim abi hayvanlara. Hızlıca gideceğim. Hiç uğraşmayacağım abi. Bizim çiftlik nerede ya? Hayır. Çiftlik şeyi nerede lan? Mağaza. Vay arkadaş, hemen unuttuk mu ya? Hayvan gübresi falan filan. Biz buradan şuradan çıkıyorduk. Şuraya, ha, mağaza. Ha, şu yola ineyim abi. Ulan öyle bir yere de düşürdü ki. Nerede olduğumuzu bir bulalım. Tamam, tartının ora. Ha, tamam, doğru gelmişim. Benim burada e, su vardı yanlış hatırlamıyorsam. Suyu da alalım abi. Şimdi çeşme var zaten. Burada dere göl yok herhalde. Aynen. Benim orada full su akıyor zaten de. Oraya giremeyiz. Oraya girmeye gerek yok zaten. Su alacağımız yer var. Yani. Dereden doldurmaya gerek yok. İnşallah biz de atar da. Siz de izlersiniz dostlar. Bugün böyle oldu. İzleme saatini biraz geciktirdik. Kusura bakmayın. İkinci bir olarak da şey diyeyim ya. Şu ee, kurallara şey getirmiştim. Bilenler biliyordur. Suyu doldurayım şurada. Hadi. Bu bunu doldurmuyor mu? Ee, su alabileceğimiz yer var. Allah Allah.
O sulamak için de kullanamıyor muyuz bunu? Ee, nerede abi? Benim tanker tamam. Su vesaire hepsinde var. Allah Allah. Ben alırken su olarak almadım mı acaba? Nerede o? Nerede lan bu sulama şeyi? Neyse şuradan hayvana girek. Allah Allah, hayvanda yok. Hayvan taşıma. Çeşitli de mi koyuyor acaba? Yo. Allah Allah. Oğlum bunlar hayvanın içinde olması lazım. Bu var tamam. Şunlar var. Hofbergman'ın şeyi bunlar. Yani ilginç bir olayla karşılaştım şu an. Tamam, burada yok. Tamam, burada da yok. Büyük bağlarda yok. Peki burada niye yok? Manuel ataklar şeyler. Ha şu. Acaba biz bunu aldığımızda universal dediğimiz için mi? Şey. Çünkü bizimkinin arkası da öyle. Hmm. Onu aldığımız için su alamıyoruz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sulayamadık. Hayvanlar ama bir çoğunu besledik. Karışık tayın falan verdik. Burada yok zaten. Şunlar var full. Evet dostlar, finali yapalım. Buradan sonra yeni haritamız tabii ki sürpriz. Ee, yarın pazartesi ayın ilk günü bir Nisan ile beraber efsane bir video geliyor. Beklemede kalın. Çok iyi bir haritada oynayacağız. Bay bay.